O değil ki lan. Ha. Oy! Nasıl ya?
Çelik ayna gibidir normalde. Ama beni, bak dostum beni kesmiyor işte bak. Ya yapma ya, ben iyi bir insanım. İyi bir insanım ben. İyi bir insanım. Yapmayın böyle şeyler.
Geliyor ya, öldü bunlar. Aa, Yuumi nerede? Hmm. Okey okey, sıkıntı yok diyelim ya. Ee, sıkıntının
Ey güzel. Keder. Ne kadar böyle gider. Ah! Oy!
Ananı s*** yedik.
Topta üç kişi değil misiniz oğlum? <laughs> Aha, execute nasıl oluyor sen?
O da öldü. <laughs> Vidum.
Ne oluyor lan?
Lucian rate'i düşüyor mu? Değişir. Yat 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 yere yat.
Gerçekten aptal abi. Gerçekten aptal abi bunlar. Tüh.
Çabuk yardım. Hey, skill tutturamadım pardon. Bir tane düz vurdum ona. Canları bayağı az.
Bu adamla aynı takımda daha doğrusu.
Bu oyun zor olacak ya.
Büyük ihtimal.
Bakalım. Ama kasadinimiz falan olduğu için belki kazanabiliriz yine de oyunu. Deneyelim şansımızı.
An enemy has been slain. You have slain an
Nice.
Short. Lan!
Arkadaşlar buradan galiba çıkmam gerekiyor. Yanlış anlamadıysam eğer ki. Ee, Ezreal istersen kanka, istersen vurabilirsin. İstersen. Ee, şöyle şunu bir kandıralım. Oh shit. Hmm, bu hiç adil değil ama. Ignite hiç adil değil kanka. Kesmiştim normalde. <laughs> Rezil olduk yine.
Ay! Bir ulti ah. Flash'ı bilerek adamın içine attım beyler heal almasın diye.
Oy, blind Q atmışsın lan. Yayına baktım. Laf diye Q'nu gördüm.
Bak izleyin şimdi. E kimse yok burada. Allah. Abi bu ne ya? Burada niye bekliyor oğlum beş kişi?
Double. Boom. Holy shit man.
Bu T P dünya çapındadır arkadaşlar. Betty T P.
Empty hearts and neon lights, they're playing with my mind. Gotta get out of here tonight. Oh, I wanna run off and fly. And I'll tell myself it's fine to be alone, just to find somewhere that finally feels like home. Oh, oh, oh. I hate all this overthinking. Oh, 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 oh. The more I swim, the more I'm sinking. Take me to a world of silver. No more heartbreaks, tears, painkillers. Take me.
Gel lan gel bana gel bana gel. Vur lan o flash ne?
Abi Galio'yu da gördüm ya.
Vur ona vur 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 kes kes. Kaç oğlum.
Kaçamayacağım abi, sat beni sen.
Hadi gel.
Ben tavırları aldım ya.
Tamam vazgeçtim, gelme.
Nice.
<laughs> Bak böyle kaçar, anladın mı? Böyle.
Tamam gördüm. Aşağıdan gelmiş adam.
Ananı herif ulti attı, ultinin içine flash attım.
Şu tarafta.
Kaleye atlamıyor.
Oo! Gördünüz mü chat? Oha!
Allah kahretsin. Ah! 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 Lanet olsun ya. Flash'la ultisini... Boşu boşuna öldüm beyler ya. Ona üzüldüm.
Böyle vereyim şurada kanka. Ulti multi atalım. Orianna'nın R'si yok. Orianna'nın R'si yok. Geldim kanka sana R atmak için de. Neredesin sen kanka?
Buradayım kanka. Taradım bayağı adamları da.
Şey diyeyim ben sana. Ben seni çok fena trolledim ha, haberin olsun.
Az
Ee, çok fena trolledim ben seni de. Ah be kanka ya. Ne yaptın orada ya? Flash'ı
Kanka
Bitkinliği var mı diyorum?
Yok yok bitkinliği yok.
Oh.
Biraz.
Yap. Al biraz verem.
Koşuyorum.
<laughs> Yapma böyle şeyler.
Ay!
Her yerde olmak gibi bir duan varsa gönüllere gir. Çünkü sevenler sevdiklerini gönüllerinde taşırlar. Kadir Kati. Retoyi. Hadi Allah'a emanet kardeş. Tak tak tak. Oradan böyle şey gelecek, hemen portakal yiyeceğim, çıkaracağım. Zınk bir tane varil oradan pat.
Video like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın, tamam mı?